YouTube, bir şey sormak istiyorum. Neden böyle hatalar yapıyorsun? Daha geçen günlerde bir haber gördüm ve çok ciddiye almamıştım. YouTube 5 tane arka arkaya gelecek ve geçilemeyecek reklam üzerinde çalışmaya başladı diye. Dedim ki hayır, yani milyar dolarlık bir şirket bu kadar stratejik bir hata yapmaz. Sonra vaziyetleri biraz araştırmaya başladım ve YouTube'un premium abonelik sistemine daha hızlı geçişi sağlamak için böyle bir şey yaptığını öğrendim. Böyle bir amatörlük olabilir mi gerçekten? İlk olarak bu görseller Reddit'te paylaşıldı. Arka arkaya geçilemeyen 10 tane, 8 tane reklam karşıma çıkıyor. Böyle bir şey olabilir mi diye. Eğer Türkiye'de karşınıza çıkmadıysa normal. Çünkü daha çok kullanıcı olan ABD'de test edilmeye başlanmış. Öncelikle stratejik olarak inanılmaz kötü bir hamle. Zaten 2 tane geçilemeyen reklam özelliği var ve bu bazen can sıkabiliyor. Şimdi insanlar onun 5 katını izlemek zorunda kalacak ve bu gerçekten can sıkacak. Şu an zaten hali hazırda birçok insan YouTube dışında farklı mecralara para ödüyor. Mesela Spotify kullanıyoruz. Yine sosyal medyada sevdiğin insanlar oluyor, bağış yapıyorsun. Bu içerik üreticisini zaten motive eden bir şey. Maç izliyorsan ona ayrı para ödüyorsun. Film izliyorsan Amazon'dur, Exxen'dir, Netflix'tir bir şeyler, zaten kullanıcıların bugün cebinden aylık olarak fix bir yerlere para gidiyor bu zevkler için. Ki bu normal arkadaşlar, yani bunların hepsini kullanıyoruz ister istemez. Ancak YouTube'un yıllardır bu platformlardan daha ayrı kalmasının asıl sebebi zaten burada çok daha butik içerikler üretilmesi. Burada iki arkadaşın oturup challenge yapmasını da izleyebilirsin. Mini podcastler de dinleyebilirsin ya da daha az bütçeli belgeseller de seyredebilirsin. Sonuç olarak genelde burada bireyler ön plandadır ve tüketici özellikle katıl sistemi sayesinde kimi desteklemek istiyorsa onu destekler. En mantıklısı da bu. Ancak diğer platformlarda üretilen içerikler fonlanması gereken içeriklerdir. Bir diziden bahsediyoruz. Milyon dolarlar harcanıyor ve ister istemez kullanıcıların vereceği paralarla bunlar çekilebilir. Fakat YouTube'da böyle bir durum yok. İşte bence YouTube'un yanıldığı nokta birazcık da bu. Şayet sen YouTube Premium'a bir para harcasaydın, oraya çok ayrı içerikler üretseydin, atıyorum YouTuber'larla anlaşıp her şeyi yapabilirsin. Türkiye'den, Avrupa'dan gerçekten çok güzel şeyler de çıkar. Öyle yapılmak için yapılmış içerikler değil de cidden izleyicilerin dikkatini çekebilecek güzel şeyler üretebilirsin. Exxen'de mesela Survivor tarzı bir yarışma yapılmıştı ve çok ilgi çekmişti. O tarz şeyler olabilir. Artık fikri sana bırakıyorum ancak eğer insanlara yeni bir şey sunacaksan ve bunun için insanlardan para istiyorsan YouTube Premium adına, evet bu mantıklı. Ha şunu da diyebilirsin, çok cüzi bir miktar alacağım ve sadece reklamları göstermeyeceğim, buna da okeyim. Ancak sen yeni bir şey sunmadan 10 tane reklamla kullanıcıyı platformdan uzaklaştırıyorsun. İnanılmaz müşteri kaybedecek YouTube eğer bunu gerçekten de uygulamaya koyarsa. Ve YouTube da biliyor, insanlar her türlü bir yolunu bulur. Mesela AdBlock. Var ya, böyle bir şey olursa herkes AdBlock kullanır. Ve sadece senin değil, aynı zamanda içerik üreticilerinin de reklam gelirleri düşer. Bu sefer içerik üreticilerini, yani asıl YouTube'u YouTube yapan şeyi sen buradan uzaklaştırmaya başlarsın. O zaman da YouTube'un bitişine şahitlik ederiz. Ya inanılmaz bir rekabet ortamındayız. 3-5 sene önce TikTok diye bir şey mi vardı? Yoktu. Pandemiden önce TikTok'un esamesi okunmazdı. Ancak ne oldu? Bugün Instagram'ı geçti. Onun bir takım özellikleri YouTube'a ve Instagram'a taşındı. Onun taklit uygulamaları çıktı ve bugün mainstream platform TikTok.
O yüzden YouTube her zaman top platform olacak diye bir kaide kesinlikle yok. YouTube Premium'a geçişi hızlandıracağım derken YouTube'dan insanları soğutuyor, haberi yok. Şu AdBlock konusuna da gelmek istiyorum. Ben bazen bunların gerçekten de kara para aklamak için bir araç olduğunu düşünmeye başladım. Mesela biliyorsunuz arkadaşlar, bilmem ne Sports diye bir şey var. Kimseye de iftira atmak istemiyorum. Sadece akıl yürüteceğim. Gerçi adamlar zaten illegal bir iş yapıyor ama ne yalan söyleyeyim, ben de arada kullanıyorum. Anladınız siz ne Sports olduğunu. Ya arkadaş, girip çok rahat bir şekilde Süper Lig'in ya da diğer liglerin bütün maçlarını izleyebiliyorsun. Adam sadece oradan logoyu kapatıyor ve işte bütün maçları sana verebiliyor. Ulan bütün kullanıcılar bunu biliyor ve izleyebiliyor da yayıncı kuruluş bunu bilmiyor mu? Tabii ki biliyor. Peki nasıl buna izin veriyor? Nasıl teliflemiyor? Böylesine büyük bir kuruluş için teliflemek çok rahat olmalı. Ancak yapamıyorlar veya yapmıyorlar. O siteleri kullanan arkadaşlar daha iyi bilir. Maçlara girmeden önce bir bet sitesi reklamı çıkar. Muhtemelen bunlar illegal. Acaba diyorum böyle siteler üzerinden kara para mı aklanıyor? Yani o bahsettiğim illegal olarak o maçları veren kurumlar acaba legal kurumla bağlantılı, birleşik çalışıyor da o illegal reklamlar üzerinden kara para mı aklıyor? Bakın bazen bunu düşünüyorum. Şimdi buradan nereye bağlayacağım? Acaba YouTube'da AdBlock kullanımını yaygınlaştırmak istiyor da AdBlock üzerinden mi belli bir gelir elde ediyor? Gerçekten bilmiyorum çünkü AdBlock dediğimiz şey aslında illegal bir uzantı. Çünkü senin reklam görmeni engelliyor ama orada reklam çıkması lazım ki içerik üreticisi para kazansın ve bu içeriklerin devamı gelsin. Ya böyle komplo teorisyenleri gibi konuşmuyorum ama demeye çalıştığım, acaba bu 10 reklam olayının arkasında çok daha büyük paralar ve çok daha büyük şeyler mi dönüyor bilmiyorum. Eğer bu YouTube Premium'dan alakasız bir şeyse gerçekten şok olurum ama muhtemelen bunu hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz. Ben de zaten dediğim gibi kimseye iftira atmak istemiyorum. Yalnızca bir tahminde bulundum. İzleyen YouTube yetkilileri varsa buradan da söylemek istiyorum. Bakın normalde bu benim faydama bir şey. Ben muhtemelen daha çok para kazanacağım çünkü siz daha çok reklam göreceksiniz. Ancak ben istemiyorum böyle bir şey. Çünkü burada keyifli içerik üretiyorum. Bırakın da insanlar keyifli içeriklerimi izlesin. Denemeler bittikten sonra göreceğiz. Bakalım uygulamaya konacak mı bu, ancak şu anda tepkiler gerçekten de muazzam YouTube'a karşı. Bugünlük benden bu kadar dostlar o zaman. Yarın tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.